Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün kalanşolarımla birlikteyim ve bugünü kalanşo bakım günü ilan ediyorum. Çünkü şöyle küçük küçük saksılarda olan minik kalanşolarım var. Bu aylarda, bu mevsimler, şu anda Eylül ayındayız. Tam böyle çiçeklerimizi işte bakım yapacağımız, saksı değişimi yapacağımız mevsimler. O yüzden biliyorsunuz kalanşolar kış döneminde çiçekleniyor. Kış döneminde çiçeklendiği için bu mevsimde saksı değişimi yapıp toprak ilavesi yaparsanız eğer çok daha güzel çiçeklenirler arkadaşlar. Ben de bu minik kalanşolarımın saksısını değiştireceğim. Onlara toprak ilavesi yapacağım. Onlar için şöyle salça kutularını boyadım bu şekilde. Siz de isterseniz bu şekilde boyayıp alternatif olarak kendinize saksı yapabilirsiniz. Saksı olarak kullanabilirsiniz. Bunlarsa bildiğiniz gibi anaç olan kalanşolar arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu zaten en son videomda göstermiştim sizlere. Kalanşo en kolay şekilde nasıl köklenir, nasıl çoğaltırız diye bir video çekmiştim. Bu da minik saksıdaydı. Bunu daha önce arkadaşlar bu şekilde büyük bir saksıya geçirmiştim. Şu diğerlerini de yine aynı şekilde büyük saksılara geçireceğiz. Şimdi ilk önce var olan topraklarından, saksılarından çıkarmamız gerekiyor. Şöyle şu şekilde. Bakın arkadaşlar, bunu kalanşo videolarımı izleyenler bilirler. Daha önceki videolarımda bunu kendim köklendirmiştim. Herhangi bir dalından. Hatta en son videomda sizlere anlatmıştım nasıl köklendirmeniz gerektiğini. Artık bu da saksısına küçük gelmeye başladı. Hatta ben bunun çiçek dalını kesmiştim. Bakın arkadaşlar, kestiğim yerden 1, 2, 3 tane, hatta alttan 2 yavru daha geliyor. 4-5 tane dal çıkarmaya başladı. Havaların da soğumasıyla birlikte birazcık kendilerine geldiler arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kalanşolar çok sıcaktan hoşlanmıyorlar. O yüzden ben de bu şekilde bir sizler için bakım videosu hazırlamak istedim. Şimdi kalanşo hakkında daha önce yine bir video çekmiştik. Nasıl bakmanız gerektiğiyle ilgili. O videomu izlerseniz orada işte nasıl toprak kullanmanız gerekiyor. Kalanşolar işte Biliyorsunuz sukulent ailesine mensup. Bilgileri o videoda vermiştim. Burada ise yine şu gördüğünüz saksıların altları kesinlikle arkadaşlar delik olmalı. Bakın ben şu şekilde delikler açtım altına. Drenaj sağlaması için de artık hemen hemen bütün bitkilerimde kil bilyesi kullanıyorum saksı altına. Yine bunlarda da drenaj sağlaması için hemen saksının en alt kısmına kil bilyesi yerleştirdim. Bu sayede arkadaşlar hem toprak o drenaj deliklerinden akmıyor hem de böyle daha sağlıklı bir şekilde suyu takviye şey yapıyor, işte boşaltıyor saksıdan, fazla su kalmıyor. Biliyorsunuz kalanşolar çok suyu sevmiyorlar. O yüzden kalanşo toprağı önemli. Drenajının iyi olması önemli. Bakın şu şekilde, hatta şu yaprağını da ben kopartayım. Çünkü toprak altında kalmaması gerekiyor. Şu şekilde yarısına kadar doldurdum ben. Şöyle saksılarımı böyle oturttum arkadaşlar. Hatta burada şöyle fazla olan kökleri. Şu an çiçeğimiz, yani bitkimiz çiçekli olmadığı için böyle kök budaması yapabilirsiniz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama biliyorsunuz çiçekliyken çok fazla böyle hırpalamıyoruz. Şöyle bir gençleştirme yaptık. Bu şekilde oturttuk. Bakın eminim ki çok daha güzel büyüyecektir. Hatta bunları bir tık daha büyük bir saksıya bile dikebilirdik. Ama bakalım bunlar da gelişimleri nasıl olacak. Bakın buna da yine aynı şekilde şöyle bir fazla köklerinden arındırıyoruz. Kök budaması yapıyoruz. Çünkü oldukça fazla kökü var. Toprağına uyum sağlayacaktır. Bunu da yine bakın biraz şöyle şu şekilde şu gövde kısmı toprağın altında kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra ise şöyle bir toprak ilavesi yapacağız arkadaşlar. Aslında bu hani saksı değişimi özellikle kalanşolar için zaman çok önemli. Çiçeklenme döneminden önce bu saksı ve toprak değişimini yapmanız gerekiyor ki hani işte bazılarınız soruyorlar benim kalanşom niçin çiçek açmıyor? Bu işte çiçeklenmemesinin birçok sebebi var. Hatta bununla ilgili de sizlere bir video çekmiştim arkadaşlar. Eğer kanalımı ziyaret ederseniz oradaki videolarımı izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama bunu böyle yapamadım. Bir saniye.
Benim en büyük yardımcım bu kürek arkadaşlar. Zor zamanlarımda her zaman yanımda. Şöyle şu şekilde saksımızı dolduruyoruz. Ben bu seferki toprağı böyle biraz kumlu, yine köyden getirdiğim bir toprak kullanmak istedim. Tabii ki içine biraz işte torf karıştırdım. Kum karıştırdım. Hani drenajının güzel olması için. Siz de kendi toprağınızı aslında kendiniz hazırlayabilirsiniz. Tabii ki toprağımız ne kadar güzel olursa olsun, drenajı ne kadar iyi olursa olsun bitkilerimizde dikkat etmemiz gereken en önemli şey aslında sulama. Mesela ben bu yıl bayağı bir fazla sardunyamı kaybettim arkadaşlar. Fazla, yani aşırı sulamadan dolayı hepsinin böyle, yani birkaçının çürüdüğünü fark ettim. Birkaçı da fazla sıcaktan dolayı böyle bir değişik oldular. O yüzden bir sardunyalarımın hepsini yenileyeceğim bu yıl arkadaşlar. Şöyle bakın, gövde kısmı tamamen toprakta kaldı. Bunu bu şekilde tamamlamış olduk. Hatta şundan biraz daha kopartabiliriz. Ve size bu kalanşo çoğaltma videomda kestiğim çelikleri göstereceğim arkadaşlar. Onları da böyle anaç saksılarının yanına dikmiştim. Hani böyle idarelik, bakalım tutacak mı diye. Daha sonra tuttuktan sonra ayırmayı düşünüyorum. Dikeli de fazla olmadı. Bakalım köklenmişler mi? Zaten o videoda da sizlere iki çelik arasındaki farkı göstermiştim arkadaşlar. Bir tanesinde hava kökü vardı. Diğerinde ise hava kökümüz yoktu. Hava kökü olan çeliklerimiz çok daha çabuk kökleniyorlar. Çok daha çabuk toprağa uyum sağlıyorlar. Şimdi bir tanesi şu arkadaşlar. Bu bakın hava kökü olmayan çeliğimiz. Hemen annesinin yanına diktim. İlk başlarda çeliklerimizi diktikten sonra bu şekilde biraz bayılıyor olabilirler. Çünkü bu bir toprağa uyum süreci. Toprağa uyum sağladıktan sonra zaten kökleniyorlar hemen. Bu da kestiğim diğer çelik arkadaşlar. Bakın bu biraz daha canlı. Bu hava kökü olan çeliğimiz. Şimdi şöyle sizlerle birlikte bunu çıkartalım.
Bakın bunda bir gelişme yok. Çünkü daha yeni diktik. Bakalım diğeri ne durumda. Bakın arkadaşlar, bunda hava köklerinin hemen yanından böyle minik minik kökler çıkarmaya başlamış. Kökler hemen canlanmış. Çünkü diktikten sonra can suyunu vermiştik. Bakın aslında ikisi arasındaki fark bu. Hemen nasıl kökler canlandı. Bakın toprak hemen tutunmuş. Kökler hemen toprağa tutunmuş. Hemen köklendiler arkadaşlar. Bu şekilde de yine sizlere göstermiş olduk. Bunları yine aynı yerlerine dikelim. Tabii ki bunları ayıracağız. Hatta şunların bile bence saksılarını değiştirmem gerekiyor. Şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle bakın minnoş saksılarımıza hepsini diktik. Şöyle siz de yine bu şekilde tam bu mevsimlerde toprak ve saksı değişimi yaparak çiçeğinizin daha güzel gelişmesine yardımcı olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğenmişseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın.